Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden pazartesi ve Vodafone'da hediye çarkı günü. Çevirelim bakalım nasibimizde ne varmış. Hep beraber görelim. Hemen tıklıyorum. Tekrar tıklıyorum. Hı. Yoğunluk varmış. Tekrar çevirelim. Evet, üç günlük yirmi gigabayt internet paketinin keyfini çıkartın diyor. Allah'ıma şükürler olsun. Çok güzel bir şey çıktı. Vallahi nasıl anlatayım bunu bilmiyorum ya. Ama üç günlük işte ya. Bu olsaydı böyle bir, bir iki haftalık ne olurdu ya. La ilahe illallah ya. Neyse, buna da şükürler olsun. Güzel oldu, çok güzel oldu. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.